Kıymetli dostlar, aziz kardeşlerim, yeni bir video serisiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bu yeni video serimizde birçoğunu hali hayatlarında tanıma bahtiyarlığına eriştiğim, diğer birçoğunu da hatıralar ve haklarında yazılan onlarca eseri okuyup araştırdığım Risale-i Nur'un kahramanlarını tanıtarak dilimin döndüğünce onların daha iyi anlaşılmasına vesile olmak niyetindeyim. Kıymetli dostlar, on bir yaşlarımda Elazığ İmam Hatip Lisesi okulu yıllarıma başladığımda Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin birinci talebem dediği merhum Hulusi Yahyagil'in Rahle-i Tedris'inde ders dinleme şerefine nail olduğumu daha önceki videolarımda belirtmiştim. İşte değerli kardeşlerim, bu video serimizde Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatında ona ve Risale-i Nur'lara sahip çıkan aziz, saffıevvel talebelerini anlamaya ve anlatmaya çalışacağım. İslam davası için çile çeken Bediüzzaman Hazretleri ve bu manevi simaların hayatlarındayken yeterince anlaşılamadığını, kadir ve kıymetlerinin bilinmediğini de ifade etmek isterim. Değerli kardeşlerim, bu tür büyük dava insanları, büyük hizmet insanları ölümlerinden önce kıymetleri bilinmez, ancak ölüp dar-ı bekaya irtihallerinden sonra değerleri anlaşılır. Nitekim bir büyüğümüz yıllar önce insanların bazıları gururlarına, kimileri hasetlerine, bencilliklerine yenildiler. Ne Hulusi Bey'i, ne Hüsrev Altınbaşak'ı, ne Tahir Mutlu'yu ve ne de Mehmet Feyzi Efendi'yi tanıyabildiler. Oysa bu güzel insanlar ve daha niceleri bir dirilişin ilk mimarları, Mimar-ı Azam Üstad Bediüzzaman'ın vefalı temsilcileriydiler. Onlar kendileri hep gerilerde durdular, çok küçük göründüler. Hep mahviyat ve tevazu içinde oldular. İnsanlar da o görünüşe bakarak sadece zahire göre değerlendirdiler. Onların her birisi ihtimal bir kutbiyeti ve bir gavsiyeti temsil ediyorlardı. Ama onlar nadan olanlar tarafından anlaşılmadılar, onları anlayamadılar demişti. Ne kadar da haklıydı bu ifadeler.
Gene Üstad Bediüzzaman Hazretleri Mesnevi Nuriye adlı eserinde eğer İmam Rabbani Ahmedi Faruki bugün Hindistan'da hayattadır diye ziyaretine bir davet vuku bulsa, bütün zahmetlere ve tehlikelere katlanarak ziyaretine gideceğim der. İşte biz de bu büyüklerin İslam davasına bağlılıklarını, Risale-i Nur hizmetindeki fedakarlıklarını, Üstad'la olan yakınlıklarını keşfettikçe onları daha iyi tanıyıp anlayabiliriz değerli dostlar. Bakınız, sizlere bir nakille bu videomu devam ettirmek istiyorum. Bediüzzaman'ın oğlum olsaydı ismini Serdengeçti koyar, böyle yetiştirirdim iltifatına mazhar olan merhum Osman Yüksel Serdengeçti'nin Üstad Bediüzzaman'a atfen yazdığı Said Nur ve Talebeleri başlıklı bir makale ilk olarak bin dokuz yüz elli iki yılının Mart ayında Serdengeçti Mecmuası'nın altıncı sayısında neşredilmiştir. İşte bu ilk bölümümüze Said Nur ve Talebeleri, Saffıevvel Kutup Yıldızları adlı video serimizin bu ilk bölümünün bu kısmını, bu makalenin kısa bir bölümünü sizlere aktararak başlamak istiyorum. Said Nur ve Talebeleri. Bahtiyar bir ihtiyar, etrafı sekiz yaşından seksen yaşına kadar bütün nesiller tarafından sarılmış, yaşları ayrı, başları ayrı, işler ayrı. Fakat bu ayrılıkta gayrılık yok. Hepsi bir şeye inanmış. Allah'a, alemlerin Rabbi olan Allah'a, onun ulu peygamberine, onun büyük kitabına. Kur'an henüz yeni nazil olmuş gibi herkes aradığını bulmuş gibi bir hal var onlarda. Said Nur ve talebelerini seyrederken insan kendini adeta asr-ı saadette hissediyor. Yüzleri nur, içleri nur, dışları nur, hepsi huzur içindeler. Temiz, ulvi, sonsuz bir şeye bağlanmak, her yerde hazır, nazır olana, alemlerin yaratıcısına bağlanmak, o yolda yürümek, o yolun kara sevdalısı olmak. Evet, ne büyük saadet. Said Nur, üç devir yaşamış bir ihtiyar. Gün görmüş bir ihtiyar. Üç devir, meşrutiyet, İttihat ve Terakki, Cumhuriyet. Bu üç devir büyük devrilişler, yıkılışlar, çökülüşlerle doludur. Yıkılmayan kalmamış. Yalnız bir adam var o ayakta.
Şark yaylalarından, güneşin doğduğu yerden İstanbul'a kadar gelen bir adam. İmanı sıradağlar gibi muhkem. Bu adam, üç devrin şerirlerine karşı imanlı bağrını siper etmiş. Allah demiş, peygamber demiş, başka bir şey dememiş. Başı Ağrı Dağı kadar dik ve mağrur. Hiçbir zaman, hiçbir zalim onu eğememiş, hiçbir alim onu yenememiş. Kayalar gibi çetin, müthiş bir irade, şimşekler gibi bir zeka. İşte Said Nur, divan harpler, mahkemeler, ihtilaller, inkılaplar, onun için kurulan idam sehpaları, sürgünler, bu müthiş adamı, bu maneviyat adamını yolundan çevirememiş. O bunlara imanından gelen sonsuz bir kuvvet ve cesaretle karşı koymuş. Kur'an-ı Kerim'de inanıyorsanız muhakkak üstünsünüz Ali İmran suresi yüz otuz dokuzuncu ayetinde böyle buyuruyor. Bu Allah kelamı sanki Said Nur'da tecelli etmiş. Kıymetli dostlar, işte kırk program kadar devam edecek olan bu yeni video serimizde Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin talebem dediği yüzlerce şahsiyetten seçtiğimiz kırk portreyi sizlere çok kısa videolarla tanıtmak istiyorum. İşte bunlar Nur'un birinci talebesi Hulusi Yahyagil, Bediüzzaman'ın biraderzadesi Abdurrahman Nursi, kardeşi Abdülmecit Nursi, Risale-i Nur'un altın kalemi ve katipleri Hüsrev Altınbaşak, Şamlı Hafız Tevfik, İhlas Abidesi Bayram Yüksel, ihtiyarların genci, kulluğu içinde bir sultan Tahir Mutlu, Üstadın manevi evladım dediği Mustafa Sungur, Bediüzzaman'ın sır katibi Mehmet Feyzi, daha birçok isim. Sizi bu şahsiyetlerle Bediüzzaman Hazretleri'nin ve Risale-i Nur davasının saffıevvel talebeleriyle tanışmaya ve hizmet ikliminde buluşmaya davet ediyorum. Yanınızda misafir getirebilirsiniz. Videolarımı paylaşarak daha çok insana ulaşmasını, beğeni tuşuna da dokunarak birçok insanın bu videolarla tanışmasını sağlayabilirsiniz. Videoların devamında buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.